Değerli KapalıÇarşı TV izleyenleri, bugün Durin Gold'da Mete Kuşkaya ile birlikteyiz. Hem Durin Gold'u konuşacağız hem de Mete Bey'i tanıyacağız. Merhabalar Mete Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler deyiz. Mete Kuşkaya kimdir? Tanıyalım sizleri.
Merhaba. Durin Gold firmasının müdürüyüm. 20 seneyi aşkın bir kuyum sektöründe geçmişim var. 14 yıl perakende mağazacılığında çalıştım. Son tüketicinin ne istediğini bilerek burada da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üretim olarak. Onlara göre modeller üretiyoruz. Ar-Ge çalışmalarını yapıyoruz. Perakende mağazasında son tüketicinin ne istediğini bildiğim için burada da ona göre çeşitlerimizde, ürünlerimizde model olarak daha fazla çeşit çıkartmaya çalışıyoruz.
Peki Mete Bey, bu sizin için tabii büyük bir artı. O zaman Durin Gold'u tanıyalım. Demek ki Durin Gold'dan buradan anladığımız üzere Durin Gold toptan üretiyor ve yeni modelleri piyasaya sürüyor.
Kendi atölyemiz var. Kendimiz üretiyoruz. Toptan da yapıyoruz. Toptancılarla çalışıyoruz. Türkiye'nin hemen hemen her yerine ürünlerimiz gidiyor. 7'den 70'e her kadına hitap edecek modellerimiz mevcut. Avrupa'ya ihracatımız mevcut. Avrupa'ya ihracat yapıyoruz. Amerika'ya ihracat yapıyoruz.
Ki Avrupa'da daha çok tercih edilen ürün çeşidi hangisi? Amerika'da daha çok tercih edilen ürün çeşidi ne size göre?
Yani şimdi Türkiye'de 14 ayar daha çok tercih ediliyor. Yurt dışında 10 ayar, 8 ayar, 22 ayar tercih oluyor.
Peki Avrupa'da daha çok hangi ayar, Amerika'da hangi ayar?
Avrupa'da daha çok 18 ayar, Amerika'da da 10 ayar ve 14 ayar tercih ediliyor.
Çeşitli ürün farklılıkları oluyor. Peki Mete Bey, biliyorsunuz son dönemlerde yaklaşık bir yıl aşkındır bir altında ons farkı var. Bu gittikçe tavan seviyelere ulaştı. En son Mart fuarından sonra da ciddi bir düşüş yaşadı. Fakat burada şöyle bir nokta da vardı. Bu düşüşün yaşandığı evrede de siparişlerde de düşüş yaşanmış oldu. Sizce bu arz talep dengesiyle mi alakalı yoksa daha farklı ekonomik problemler oluştuğu için mi bir kuyumcu sektörü bundan etkileniyor?
Ekonomik problemler çözülürse bu farkın da çözüleceğine inanıyoruz.
Bu farkın çözülmesi yeter mi sizce? Kota farkı da var biliyorsunuz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz ihracatta?
Ekonomi düzelirse kota farkının da düzeleceğine inanıyoruz.
Ya arz talep dengesi, kota farkının bitişi ve onsun düzelişi kuyum sektörüne de bir rahat nefes aldıracaktır öyleyse.
Kesinlikle.
Peki biliyorsunuz ki son dönemlerde altın muhasebesi ile ilgili çok ciddi çalışmalar yürütülmekte. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bununla alakalı Sayın Ercan Özboyacı'nın yapmış olduğu açıklamalar var. Onun söylediklerini faaliyete geçirirlerse gayet güzel olacaktır.
Biliyorsunuz ki Citibank'ın bir açıklaması olmuştu. Altının 3000 liralara vuracağına dair bu açıklama Mart-Nisan aylarında yapıldı. O süreçten bu yana yükseliş yavaş seyrederken bir anda son 2 haftadır ciddi bir artışa sebep oldu. Sizce bu durum 3000 lirayı ne zaman bulur, yılbaşını vurur mu, onun öncesinde mi ve bu sizin sektörünüzü nasıl etkileyecek? İyi olacak mı sizler için?
Tabii şimdi Fed'in vermiş olduğu ufak bir sinyaller var. Faiz indirimiyle alakalı. Bu artış biraz da onu etkiledi. Fed faiz indirimi yaparsa altın biraz daha yukarı çıkacak. Sene sonu 3000-3500 liraları görür.
diye tahmin ediyorum.
O zaman yatırım altına mı diyoruz?
Her zaman. En güvenli liman altındır.
Yine de bir yatırım önerisidir dememekle birlikte.
Tavsiye, yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de.
Peki Mete Bey, biliyorsunuz ki ülkemizde iki fuar gerçekleşiyor. Bir Ekim Fuarı, bir de Mart Fuarı diye nitelendirdiğimiz iki fuar var. Gerçi bu yıl ilk defa Nisan ayında yapıldı belli tarihlerden ötürü. Şu anda da kuyum sektörü Ekim Fuarı'na hazırlanmakta. Daha çok biliyorsunuz ki yurt dışı alıcılarını ilgilendiren bir fuar. Sizler bu fuarla ilgili bir üretici olarak neler yapmaktasınız?
Ya bizler zaten sürekli yeni çeşitler, modeller çıkartıyoruz. Ama fuar zamanı daha fazla model, daha fazla çeşitle, farklı modellerle katılımcıların yanlarında onlarla birlikte ürün çeşitliliğimizi fuara gelen misafirlerimize takdim ediyoruz.
Sizin zaten son tüketiciyle ilgili de geçmiş tecrübeye sahip oluşunuzun da burada büyük etkisi oluyordur diye düşünüyorum.
Son tüketicinin ne tarz ürünler istediğini bilmem firmamız açısından ve sektör açısından yeni çeşitleri ona göre atölyelerimizde üretip çizimlerini ona göre yaptırıp fuarlara o şekilde katılıyoruz.
Umarız ülkemiz için de, kuyum sektörü için de çok güzel bir fuar geçer. Çok teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.